Herkese selamlar. Hoş geldiniz LGS tayfam, hoş geldiniz yüreği güzellerim. Hiper zekanın süper bir sorusuyla daha beraberiz. Hemen soruyu okuyalım. Bir kırtasiyede satılan çanta, defter ve kalemin alış fiyatlarıyla kar oranları verilmiş arkadaşlar. Kalem, defter ve çanta. Bu ürünlerin her birinden en az bir tane olmak üzere toplam 25 tane ürün satan bu kırtasiye çanta ve kalemden eşit miktarda kar elde ettiğine göre defterden en az kaç lira kar elde etmiştir diye sormuş arkadaşlar. Bakın fark ettiyseniz elde edilen kar üzerinden konuştuğuna göre biz defter, kalem ve çanta için ne kadar kar elde ettiğini bir ürün için yorumlayalım. 20 TL'den alıyor, %45 kar ile bakalım kar miktarı ne kadar. Bakın %45'ini hesapladığım zaman kar miktarını bulurum. Sıfırlar gitti hocam. 2 ile 45'i çarptık. 90, 90'ı 10'a böldük. 9 TL bizim için kar miktarıdır kalem için. Defter için hesaplayalım hemen. 30 TL'den almış, %50 kar ile satıyormuş. Hocam sıfırların hepsi birbirini götürdü. 3 kere 5'ten 15 TL kar ediyormuş defterin satışından arkadaşlar. Şimdi çanta için konuşuyorum. 40 TL'den aldı. %30 kar oranıyla hemen şöyle hesaplıyoruz. Sıfırlar gitti. 4 kere 3'ten 12 TL. Bakın buradan da çanta başına kar elde etmiş oldu. Sorunun bizi çözüme götüren kısmı bakın ne diyor? Çanta ve kalemden eşit miktarda kar elde ettiğine göre. Arkadaşlar çantanın tanesi 12 TL kar getiriyor bize. Kalemin tanesi 9 TL kar getiriyor bize. Şimdi kalemden 2 tane satsa 18, çantadan 2 tane satsa 24 TL getirecek diye böyle hesaplamaya başladığımız zaman kat almaya başladığımızı fark ederiz. Eğer biz bir kat almadan söz ediyorsak arkadaşlar imdadımıza tabii ki bu süper kahraman ekok yetişir. Ekok 9 ve 12 nasıl hesaplarız? 9 ve 12'yi yan yana yazarız. Algoritmayı çekeriz, hesaplarız. Hesaplayın, hemen 36 sonucunu bulduğumuzu göreceksiniz. Bu 36 şunu der bize. Eğer siz 36 TL'lik veya 36'nın tam katı olacak şekilde o kadar liralık kalem ve çanta satarsanız işiniz hallolur diyor arkadaşlar. Yani eşit miktarda kar elde edersiniz diyor. Şimdi siz 36 TL'lik kalem satmanız için 4 tane satmanız gerekir. 4 tane kalem sattığınızda 3 tane de çanta satarsanız ne olur sevgili arkadaşlarım? 36 TL'den eşit kar elde etmiş olursunuz. Şimdi 4 ve 3 tane satsak toplamda 7 ürün satmış oluruz. Ama bize diyor 25 tane ürün satılmış. Geriye 18 ürün kalır. Ama demiş ki arkadaşlar defterden en az kaç lira kar elde etmiştir? Eğer bize en az diye sormasaydı bulduğumuz bizim için idare eder bir cevaptı. Şimdi diyorum ki ben 36 TL'lik satmasın o zaman. Hepsinin iki katını alalım. Yani 36 çarpı K oranıyla düşünün. Hatırlarsanız EKOK, EBOB derslerimizde yapıyorduk bunları. K 1 için 4 tane ve 3 tane sattığı yetiyordu. Ancak biz K yerine 2 yazalım. 2 yazdığımız zaman 72 TL kar için arkadaşlar 8 tane kalem, kaç tane? 6 tane de çanta satması lazım. Toplayın, 14 tane sattığı zaman geriye kaç ürün kalır? 11 ürün kalır. 11 ürün de defter için olabilir. Ama ben diyorum ki en az kaç lira kar ederim defterden. O yüzden kalem ve çantadan satabildiğim kadar satayım verilen sınırlar içinde. Şimdi diyorum bakın K2 için de işime yaramadı. Şimdi K3 için düşünelim. K yerine 3 yazarsak 36 çarpı 3'ten 108 TL'lik bir satış yapmamız lazım. 108 TL için arkadaşlar 9 TL'lik kalemden 12 tane satarsak bu bizim işimiz hallolur. 12 TL'lik çantadan da 9 tane satarsak bizim işimiz hallolur. Topladığımız zaman bakın 12, şöyle pardon kalemi değiştirmeyi unuttuk. 12 tane 9 tane sattığımız zaman topladığımız zaman arkadaşlar 21 tane ürün satmış oluruz. Eğer siz K yerine 4 yazarsanız 25 üründen fazlaca kalem ve çanta satmış olursunuz. Sorunun bize verdiği bakın şu şartı kaybederiz. En az bir tane ürün satmak zorundaydık her birinden. Hiç defter satamayız o zaman. O yüzden ben 25 tane ürüne en çok nerede yaklaştım? 21 tane satarak yaklaştım. 25 ürün satmıştım. 21 tanesi kalem ve çantaymış arkadaşlar. Geriye kalan 4 tanesi o zaman defter olur bizim için. Ve diyoruz ki bakın defterden en az kaç lira kar elde etmiştir diyor. 15 TL kar ile satıyordu. 4 tanesi defterse 4 çarpı 15'ten en az 60 TL kar elde etmiştir diyor. Cevabı Bursa'ya vuruyoruz ve bu soruyu da net olarak cebimize katıp yolumuza devam ediyoruz. Bir sonraki soruda, bir sonraki derste görüşmek üzere diyorum. Kendine iyi bak. Hoş kal, hoşça kal güzel arkadaşım. Güle güle.